Hepimiz özledik. Meydanları coşkuyla doldurmayı, çocuklarımızın cıvıl cıvıl neşelerine ortak olmayı. Bu yıl tüm bunlardan uzak olsak da kalplerimiz ve ruhumuz her zamanki gibi bayram coşkusuyla dolu olacak. Çünkü bizim birlik olmamız için bir arada olmaya ihtiyacımız yok. Bu millet nasıl birlik olduğunu bir asır önce gösterdi. Küllerinden yeniden doğarak sıkı sıkı sarıldı birbirine. Ve tam 101 yıldır ilk günkü heyecanla çalıştı aydınlık bir gelecek için. Şimdi tüm mesafelere rağmen coşkumuzu evlerimizde yaşayalım, umudu hep birlikte yayalım. Biz birlikte güçlüyüz. Yaşasın 23 Nisan, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.